Ganglia, el bileğinin hemen üst kısmında yer alan şişliklerdir. Bu şişlikler çoğunlukla içi sıvı dolu, bizim eklem sıvılarından, tendon sıvılarından kaynaklanan sıvılardan oluşan bir kitleyi gösterir. Hastalar bir ağrılı ve bir de ağrısız olmak üzere iki gruba basitçe ayrılabilir. Ağrılı olanlarda, yani hem şişliği hem ağrısı olan kişilerde çoğunlukla el bileği kemiklerinin arasında bazı bağ yaralanmaları da mevcuttur. Bu kişilerde yapılacak tedavi artroskopik yöntem dediğimiz e, kamera ve son derece küçük e, kesilerle yapılan e, işlemlerle o gangliyanın kökünün temizlenmesi, aynı zamanda bağ tamirinin yapılması. Sadece e, kitle e, yani görünümsel problemi olanlarda ise e, üstten yapılacak cerrahi çıkartma işlemi çözüm sağlayacaktır.